Ülkemizde son yıllarda hızla artan yangın, sel, deprem gibi doğal afet ve kaza nedeniyle vatandaşlarımız sıkça yaşamlarını kaybetmekte veya sakat kalmaktadır. Kazalarda ve diğer olaylarda bölgeye ilk olarak ulaşan kişilerin hatalı ve bilgisiz yaklaşımları vatandaşların sakat kalmasına neden olmaktadır. Kaza ve diğer olaylarda ölümlerin %10'u ilk 5 dakikada, %50'si ilk yarım saatte olduğuna göre ilk yardım uygulamalarının zamanında yapılması kadar usulüne uygun olarak yapılması da çok çok önemlidir. İlk yardımın önemini ve ilk yardım gerektirecek durumların kişilere doğru ve anlaşılır biçimde anlatılması gereklidir. İlk yardım uygulamaları. İlk yardım uygulayacak kişilerin ilk yardım sertifikasına sahip olması gereklidir. İlk yardımcının öncelikli amaçları: yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, hasta veya yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek, iyileşmeyi kolaylaştırmak. İlk yardım temel uygulamaları: koruma, bildirme, kurtarma işlemlerini uygulama. İlk yardımda temel yaşam desteği. Yetişkinlerde dış kalp masajı ve yapay solunumu birlikte uygulama. Kendisinin hasta veya yaralının güvenliğinden emin olunur. Hasta veya yaralı hafif sarsılarak, iyi misin diye sorularak bilinci kontrol edilir. 112'ye haber verilir. Sert bir zemin üzerine yatırılır. Yanına diz çökülür. Kravat, kemer veya yakası açılır. Ağız içi kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığına neden olan cisim varsa çıkartılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta veya yaralının alnına, diğer elin parmak uçları ise çene altına yerleştirilir. Bu işlem sırasında hasta veya yaralının çene kemiğinin uzun kenarı yere dik olacak şekilde başı geriye doğru eğilir. Solunum yapıp yapmadığı kontrol edilir. Bu işlem eğilerek yüzünü hastanın yüzüne yaklaştırıp solunumu dinleme, hissetme ve gözleme, bir eli hasta veya yaralının göğsünün alt kısmına yerleştirerek solunumu hissetme şeklinde uygulanır. Soluk alıp vermiyorsa, alnının üzerine koyduğumuz elin baş ve işaret parmağını kullanarak hasta veya yaralının burnu kapatılır. Baş geriye doğru eğilmiş pozisyondayken, ilk yardımcının ağzı hasta veya yaralının ağzına yerleştirilir. İki kez hava üflenir. Havanın geriye çıkıp çıkmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle kontrol edilir.
5 saniye süreyle şah damarından nabız kontrol edilir. Nabız yoksa göğüs kemiği alt ortasından basınç noktası belirlenir. Bu uygulama için bir elin işaret ve orta parmaklarıyla kaburgaların alt sınırını belirleme, parmakları kaydırarak iki kaburga kemiğinin birleştiği noktada göğüs kemiğinin alt ucuna yerleştirme işlemi yapılır. Diğer elin topuğunu parmakların bitimine yerleştirme. Diğer eli bu elin üzerine yerleştirme. Her iki elin parmaklarını birbirine geçirme. Parmakları göğüs kafesiyle temas ettirmeden, dirsekleri bükmeden, göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutma. Göğüs kemiği 4-5 santim aşağı inecek şekilde bası uygulama. 15 kalp masajından sonra 2 solunum yapılmalıdır. Bu işlem 4 kez tekrarlandıktan sonra şah damarından nabız kontrol edilir. Hasta veya yaralının kalbi çalışmaya başladıysa kalp masajına son verilir. Solunum gelmediyse yapay solunuma tıbbi yardım gelinceye kadar devam edilir. Hasta veya yaralının kalbi ve solunum fonksiyonları geldiyse koma pozisyonu verilir. Koma pozisyonu. Ortam koşullarını dikkate alarak hasta veya yaralıyı hangi tarafa döndüreceğine karar verilir. Hasta veya yaralının karşı taraftaki kolu gövdesinin üzerine konur. Karşı taraftaki bacağı dizden bükerek dik açı yapacak şekilde ayağa basar konuma getirilir. Kendine yakın kolu baş hizasında yukarıya uzatılır. Hasta veya yaralının karşı taraf omuzundan ve kalçasından kavrayarak yavaşça tek hareketle kendine doğru çevrilir. Yan yatar pozisyondayken üstteki bacağını kalça ve dizden bükerek öne doğru destek yapılır. Alttaki bacağı dizden bükerek arkaya destek yapılır. Hasta veya yaralının başını uzatılan kolun üzerine yan pozisyonda konur. Üstteki kolu öne getirerek elini hasta veya yaralının yanağının altına yerleştirilir. Tıbbi yardım gelinceye kadar hasta veya yaralıyı bu pozisyonda tutup 3-5 dakikada bir solunum ve nabız kontrol edilir. Kanama ve şok. Kanamalarda ilk yardım uygulamaları. Hasta veya yaralının durumu değerlendirilir. Yara ve kanama değerlendirilir. Kanayan yer üstüne temiz bir bezle bastırılır. Kanama durmazsa ikinci bir bez konarak basınç arttırılır. Gerekirse bandajla sarılarak basınç uygulanır. Kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulanır. Bası noktaları şah damarı, köprücük kemiği üzeri, koltuk altı, kolun üst bölümü, kasık ve uyluk. Kanayan bölge yukarı kaldırılır. Şok pozisyonu verilir. Sık aralıklarla solunum ve nabız kontrol edilir. Kanayan bölge dışarıda kalacak şekilde ısı kaybını engellemek için üstü örtülür.
Hızla sevk edilmesi sağlanır. Turnike. Turnike uygulamasında dikkat edilecek hususlar. Kanamanın durdurulamadığı durumlarda başvurulacak en son uygulamadır. Uygulandığı uzva kalıcı hasarlar verebilir. Turnike uzun süreli uygulandığında uzvun tamamen kaybına neden olabilir. Turnike yaralı veya kopmuş uzvun vücuda yakın tarafına tek kemik üzerine uygulanır. Turnike diz veya dirseğin altına uygulanmaz. Turnike uygulamasında kullanılacak malzemelerin genişliği en az 8 ile 10 santim olmalıdır. Turnike uygulamasında ip, tel gibi kesici malzemeler kullanılmamalıdır. Turnikeyi sıkmak için tahta parçası, kalem gibi malzemeler kullanılabilir. Turnike kanama duruncaya kadar sıkılır. Kanama durduktan sonra daha fazla sıkılmaz. Turnikenin üzerine hiçbir şey örtülmez. Turnike uygulamasının yapıldığı saat bir kağıda yazılır ve yaralının üzerine asılır. Kanamalarda uzun süreli turnike uygulamalarında 15-20 dakika arasında turnike gevşetilir. Uzuv kopmalarında turnike gevşetilmez. El ve ayak kopmaları. El ve ayak kopmaları kaza ve yaralanmalarda atardamar kanamalarına neden olarak ölüme yol açmaktadır. Kopmuş olan uzvun kanama kontrolü yapılır. Yara bölgesi serumla nemlendirilmiş steril tamponla kapatılır. Turnike uygulanır. Turnike sıklaştırılır, uzuvdaki kanama kontrol edilir. Kopmuş organ serum ile yıkanır. Nemlendirilmiş serumlu sargı beziyle sarılır. Kopmuş organ parçası içinde 3'te 2 buz ve su karışımı olan plastik bir torba içerisine konulur. Plastik torba yoksa kavanoz, kova, tencere, sürahi ve benzeri malzemeler kullanılabilir. Kopmuş organ parçası 6 saat içerisinde yaralıyla beraber hastaneye nakledilir. Şok. Hasta veya yaralı sırt üstü yatırılır. Ayaklarının altına destek koyarak 30 santimetre kadar kaldırılır. Kanayan bölge dışarıda kalacak şekilde ısı kaybını engellemek için üstü örtülür. Kırık ve çıkıkların tespiti. Ön kol ve bileğin tespiti. Yumuşak maddeyle kaplanmış iki tespit malzemesi hazırlanır. Birini parmak diplerinden dirseğe kadar içten yerleştirilir. Diğerini elin üst yüzünden dirseğe kadar dıştan yerleştirilir. Bilekten ve dirseğe yakın bir bölgeden iki şeritle bağlanır. Kol askıyla boyuna bağlanır.
Pelvis kırığının tespiti. Her iki bacak arasına dolgu malzemesi konur. 8 şeklindeki bir bandajla bilekler sabitlenir. Dizler ve bilekler altından bandajlar kaydırılarak iki tanesi kalça ve diz arasında, diğer ikisi de diz ve bilek arasında olacak şekilde düğümlenerek tespit edilir. Bütün düğümler aynı tarafta olmalıdır. Boyunluk. Hasta veya yaralı düz olarak yatırılır. Baş, boyun, gövde ekseni korunur. Sıkan giysileri gevşetilir. Bir gazete boyutundaki kağıdı 10 santim kalınlığında kıvrılır. Üçgen biçiminde bir beze sarılır. Kendi dizimizde boyuna göre şekillendirilir. Hazırlanan boyunluğun ortasını önde hasta veya yaralının çenesine yerleştirilir. Boyuna dolayıp hasta veya yaralının nefes almasını engellemeyecek şekilde önden tutulur veya bağlanır. Hasta veya yaralıların taşınması. Geçiş güçlüğü olan yerlerden çıkarmalar. Hasta veya yaralının geçiş güçlüğü olan dar veya basık yerlerden çıkartılmalarında herhangi bir kırığa neden olmamak için sürükleme uygun bir yöntemdir. Bilinci kapalı hasta veya yaralı bileklerinden bağlanır. İlk yardımcının başı kolların arasından geçirilir. Emekleyerek sürüklenir. Ayak bileklerinden tutarak sürükleme. Eğer yüzey düzse, başı yere çarpma riski yoksa, hasta veya yaralının kollarını pantolonunun kemerine sıkıştırarak, ayak bileklerinden tutularak bacakları biraz kaldırmak suretiyle çekilmelidir. Bu yöntem travması olmayan yaralılar için uygundur. Koltuk altlarından sürüklemek. Eğer yüzey ayaklardan sürüklenmeye uygun değilse ve durumu hasta veya yaralıyı sürüklemememizi gerektiriyorsa, eller pantolonun kemerine sıkıştırılır. Arkasından koltuk altlarını kavrayıp, sert boyun hareketlerini önleyecek şekilde sürüklenir. Aracın içindeki hasta veya yaralıyı taşıma. Kaza geçirmiş hasta veya yaralı bir kişiyi omuriliğine zarar vermeden araç içinden en uygun çıkartma yöntemi. Öncelikle hasta veya yaralının bilinç kontrolü yapılır. Araç içerisinde sıkışmadığından emin olunur. Emniyet kemeri bağlıysa çözülür. İlk yardımcı hasta veya yaralıya yan taraftan yanaşır. Bir eliyle kolunu, diğer eliyle çenesini kavrar. Baş, boyun, gövde birlikte kuralını uygulayarak hasta veya yaralı araçtan dışarı hafifçe çekerek çıkartılır.
Eller üzerinde oturtarak taşıma, altın beşik. Bu taşıma iki ilk yardımcıyla gerçekleştirilir. Eğer hasta veya yaralının ciddi bir yaralanması yoksa ve ilk yardımcılara yardım edebiliyorsa 2, 3, 4 elle yapılan oturak tekniğiyle taşıma yapılabilir. 4 elle taşıma. İlk yardımcılar bir elleriyle diğer el bileklerini, öbür elleriyle de birbirlerinin bileklerini kavrayarak hasta veya yaralı eller üstüne oturtulur. Omuzda taşıma, itfaiyeci yöntemi. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı kişiler için kullanılır. İlk yardımcının bir kolu boşta kalacağından merdiven ya da bir yerden rahatlıkla destek alınabilir. İlk yardımcı sol koluyla hasta veya yaralıyı omuzundan tutarak oturur duruma getirir. Çömelerek sağ kolunu hasta veya yaralının bacakları arasından geçirir. Gövdeyi sağ omuzuna alır. Sol eliyle hasta veya yaralının sağ elini tutar. Ağırlığı dizine vererek kalkar. Sağ elle hasta veya yaralının sağ bileğini kavrayarak hızla olay yerinden uzaklaşır. Hasta veya yaralıyı sedye üzerine yerleştirme, kaşık tekniği. Bu teknik hasta veya yaralıya sadece bir taraftan ulaşılması durumunda uygulanır. İlk yardımcılar hasta veya yaralının tek bir yanında bir dizleri yerde olacak şekilde diz çöker. Hasta veya yaralının elleri göğsünde birleştirilir. İlk yardımcılar ellerini vücudun altından geçirerek hasta veya yaralıyı kavrarlar. Birinci ilk yardımcı baş ve omuzdan kavrar. İkinci ilk yardımcı sırtının alt kısmı ve uyluğundan kavrar. Üçüncü ilk yardımcı bacaklarını dizlerinin altından ve bilekten tutarak kavrar. Başını ve omuzunu tutan birinci ilk yardımcının